Çünkü o tür insanlar her ortamda, her yerde, her zaman çıkacak karşımıza.
Niye kalktın geldi? Fazla çıkaramıyoruz ya buraya. İstiyorsan oradan da verirler size.
Yok, kefal istiyorsan verirler.
O devam olmuş.
Yok, dün bak gelmiş orada. Gelmiş.
Diller var ama dil yasak değil mi ya?
Yok. Bitti.
Bitti mi?
15 Şubat'ta bitiyor.
Hı. Dilin yasağı bitti.
Dolu orada.
Var ya, o iş parası.
Kasanın içinde karışık girmiştir.
O boy olduğu zaman.
Dumancı dayı.
Ne o?
Isparoz arada kaçmıştır ya.
Var var burada ayırmışlar bak bak.
Aynen.
Var değil mi?
Orada var, çok var ya.
Ama o kalabalık değil. Ya şu dilleri alayım, ya tek tek barbunları alayım.
Bakın burada fazla çıkmaz ama.
Ya da burada çıkan şeyi alayım. İki tane barbun istiyorsan gireyim, yükselir ama. Burada dil var üç tane. Bu üç dil de güzel olur.
Bir
Hadi bakalım.
Ben de gideceğim.
Saklanıyorlar vallahi. Hadi bakalım. Evet beyler, hepiniz hoş geldiniz. Satışlarımız başlıyor arkadaşlar. Bu güzel lidakileri satıyorum arkadaşlar. Bu güzel lidakinin kilosuna 200 dedim. Bu güzel lidakinin kilosuna 200. Yaz abi bir tane 200 lira gitti kilosu. Al oradan geç abi.
Sabah abi gelen bir.
Evet arkadaşlar, devam ediyor. Gene güzel bir balığımız var. Gene güzel bir kaba lidaki. Bunun da kilosuna 200. Bu lidakinin kilosuna da 200. Koy önüne abi. O isporozu olduğu gibi 500 dedim. Hepsine 500. Koy üstüne abi. Evet beyler, o güzel mavrakinin kilosuna da 120 dedim. O güzel mavrakinin. Yaz bunu Yaşar abime 120 abi. Devam et. Koca olan.
Gelen 600.
Evet beyler, gene dolu bir kasa isporoz. Orayı da 500. Orayı da 500. Yaz onu da 500 gidiyor abi.
Ankara'ma yazın diye versinler.
Evet beyler, kaç kilo lidaki? 5 kilo. 5 kilo beyler. O lidakinin de kilosuna. Silkelesene şu balığı. Evet beyler, onun da kilosuna 200. Onun da kilosuna 200. Koy abi önüne. Evet, bu karışığı isteyen var mı beyler? Olduğu gibi 250 orayı.
Yes.
Yaz abi bunu. Şükrü'ye gitti. Evet, bu topanları isteyen var mı beyler? Bu güzel topanların kilosuna da 120 dedim. 120'den fazla veren var mı? Yaşar abime gitti.
120 çarpı 600.
Evet beyler, çok güzel bir meksinar geliyor. Bu güzel meksinarın kilosuna da 120. 120'den fazla veren var mı? 130 geldi. Yaz abi, Şükrü'ye gitti 130 lirayla. Evet beyler, o karışı isteyen var mı?
Bir pazarlığa başladık.
Evet beyler, içinde mavrakisi var. Üstünde de 4 tane 5 tane sarpası var beyler. Onun da kilosuna 120 dedim. Onu da yaz, onu da buraya abimize. 120 gidiyor.
Cem abi 120.
Gel o meksiner'e de öyle abi.
Gelen 600.
Evet beyler, gene güzel bir kasa meksinar geldi. Burayı da 120. Yaz bunu da Mustafa'ya. Evet beyler, bu güzel ceylanı isteyen var mı? O ceylanı 5 kilo, 6 kilo mu? 6 kilo. Olduğu gibi oraya hepsine 600 dedim. Oraya 600. Koy abi önüne. Evet beyler, burayı da olduğu gibi 250 dedim. Bunu ceylanlara da 250. O isporoza da olduğu gibi 500. Aç abi. Koy buraya abi. Aç al.
Hangileri oynadı da bağırıp Hoş geldin.
180 al abi.
Çekelim.
Valla siz de iyice sosyete balıkçısı oldunuz ha.
Amına getirelim buraya. Biraz evvel arkada böyle yapıyordu. Şimdi diyor ki sosyete balıkçısı oldunuz.
Masraf olacak ya kooperatif ortamda.
Evet. Ha, o kısımdan bakıyor.
Şöyle böyle.
Tabii.
Kimse yok zaten abi. Doğru mu? Aynen. Ama arkadan gelsin, yandan geleceğine.
Adaşım zehir zehir. Vallahi.
Kadıköy'de de yapalım olmadı şeyi mezatı.
Evet, bir de sıcak şarap servisi.
Evet beyler, hepiniz hoş geldiniz.
Eyvallah.
1 kilo 100 gram bu güzel mırmırı satıyorum. Burayı böyle olduğu gibi 400 dedim. Evet beyler, bu mırmıra 400. Koy abi şunu diyelim. Evet, sarı kız isteyenler. At at ikisini abi. Evet beyler, 1 kilo 400 gram gelen bu güzel sarı kızlara olduğu gibi 500 dedim. Burayı 500. İkisi yeter onun abi. Evet beyler, böyle isteyen var mı? Bir barbun bir levrek. 400 gram geliyor. Olduğu gibi burayı 400. Burayı 400.
Barbunu ayır bana.
O barbunu tek ver alayım. Bir tane de orada var, iki tane.
Barbun İki tane barbun var orada, bak onu alalım biz.
Barbunu tek barbunu çıkarsana.
Bir de arka kasada bir tane var.
O ayrı ama.
He, tamam bunu bir alalım, buna ne diyor?
180 gram beyler. Bu güzel barbuna 200'den fazla veren var mı? Yaz abi bize 200 gitti abi. Vay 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 vay.
Al abi.
Poyraz bizi mahvediyor. Evet beyler, bu güzel kafa lidaki isteyen var mı? Bu lidakiye de 300 dedim. Burayı 300.
Yaz abi.
Yaz bir tane 300 abi.
İki barbun yeter bize. 200 200.
Evet beyler, 1 kilo 180 gram geliyor. Bu lidakiler. Burayı da 300. Burayı da 300.
Dilleri de alayım. Bir barbun alayım.
Hemen sattım. Ha, tamam tamam.
Atalım dilleri de bir gün
Dilim komple güzel.
Bir daha gelmez.
Bir de levrek gel abi.
Soğuk hava.
Levrek gel abi, gitmiyor. Bir dakika durun.
Tabii gelmez o berbat hava.
He.
Rodoslu.
Evet beyler, levrek isteyenler. Evet beyler, 1 kilo gelen bu güzel levreye. Buraya 500 dedim. Bu levreye 500. Yaz abi, 500 gitti bu levreğimiz. Evet beyler, gene güzel bir levrek geldi. 1 kilo 200 gram geliyor. Burayı da olduğu gibi 600.
Yaz.
Burada 600. Yaz abi, arkaya gitti 600 burayı da. Evet beyler, yeni levreğimiz geldi. 2 kilo 960 gram geliyor. Bunun kilosuna da 750 dedim. Evet beyler, bunun kilosuna da 750.
Bayağı dursun orada.
Kurumasın ya.
Öbür barbun nerede?
Evet.
Ali Yavuz.
Evet. Evet beyler. 1 kilo 600 gram gelen bu güzel. Bu güzel levreye olduğu gibi 900 dedim. 900'den fazla veren var mı? Yaz abi. 900 gitti bu. Buraya vereyim abi. Evet beyler gene güzel yeni bir levrek geldi. 3 kilo 300 gram. Bunun da kilosuna 750 dedim. Bunun da kilosuna 750.
Başka barbun nerede abi? Nerede?
Yavaş.
Evet beyler 3 tane dil geldi 620 gram. Bu dillere böyle olduğu gibi 300 dedim.
Yaz.
300'den fazla veren var mı? Yaz abi 300 gitti bu. 3 tane dil. Bir levrek geliyor beyler. 2 tane geldi. 1,5 kilo. Olduğu gibi 750. Burayı 750. 1,5 kilo. Yaz bunu da 750 abi.
Yok, bir tane lazım.
Ya bölmeyin dedim.
Ha?
İkisini Güzel ikisi de tamam.
3 tane alacaktım da. Çok olacak öyle. Sipariş de var da ondan. Bir tanesini alamıyorum.
400 lira alıverelim oradan abi.
Bir tane barbun alacağım, tamam 1 kilo balık olacak yani.
400 lira. 880.
Çocuklar da gelsin.
Evet beyler bu da 960 gram. Burayı da olduğu gibi 450 dedim. Burayı da 450.
Birini soyar mısın?
Burayı 450.
Penseyle çekeceğiz. Aşağı. Keseceğiz biraz, penseyle çekeceğiz dedim. Ufak bunlar.
Fazla alırım. Ben ver.
Soğukta bekleyemem abi.
Bir tane abi.
Bir tane kaldı orada. Var var, iki tane daha var. Vereyim bunları.
Yok. Evet beyler 1 kilo 100 gram geliyor bu palazlar, bu levrekler. Burayı olduğu gibi 400 dedim. Burayı 400. Burayı 400. Abi bir tane daha olsun işte. Evet beyler. Oh maşallah. 2 kilo geliyor beyler bu güzel Meksinarlar. Burayı olduğu gibi 300 dedim. Burayı 300.
Osman abi o tek barbunu koysan onu da alayım.
Koyacağım abi. Evet beyler 200 gram gelen bu tek barbuna buranın 200 lirası var. Yaz abi. Evet bir tane olmaz olmaz. Hayır onlar olmaz. 960 gram isteyen var mı beyler? 4 mırmır. Bir sarı kız. Burayı olduğu gibi 300. İki çiprayı da koy abi. Ondan sonra oradan alacak olan gelsin oradan alsın abi.
Üçü bırakacak orada.
Evet beyler 740 gram iki tane çipra. Olduğu gibi 400 dedim. Burayı 400. Yaz bunu 400 abi. Evet beyler alacak olan varsa. Mustafa. Yok alıcısı yok abi. Balığı bozmaya gerek yok. Bir saattir çıkarıyor mu balık? Sarı kanatları çıkardım ben. Çıkardım ben. Şimdi veririm.
Kaç para?
Dur bekle. Hacı. Sırası 150 bunun. İleride Mustafa'ya çekin bunu. Bunun 120 lirası olsun. Bunu da çekelim.
Çek onu da. Onu 150 değil, onu biraz düşür onu. 150 değil, biraz düşür.
İri onlar iri.
Onu bedava söyledim.
İri onlar iri.
Onu bedava söyledim. Koçum benim.
Kız ne yapıyorsun orada?
Sen karışma işime yalnız.
Aliş gitti ya kaldı
Tamam, sarı kanatları koysana.
Ne yapacağım babam?
Bir de bunu mu torba versene oradan.
Ya onu da çek 120 lira dedim abi.
Bu 120. Sarı kanatları koyuversene sen abi. Dur, bırak sen elleme, manken kendi eliyle koy. Koy o sarı kanatları. Kimin o?
Ellerim buz tuttu valla.
Bak bir tane de burada var sarı kanat.
O ayrı abi.
Ekran mikrofonla uğraşırken eldivenleri çıkarmak zorunda kaldım.
O yeşil sarı.
Hemen eldivenleri takmam lazım. Hakikaten çok soğuk, öyle böyle değil bak, abartmıyorum.
Koy abi onları.
O mırmırları ne yazacaksın?
Bak bakayım. Kimin balığıymış o?
Sabri.
Sabri'nin balığı.
O.
Mırmırları ne yazacaksın?
1 kilo 400, 500 lira.
Mırmırlar var mırmırlar.
Şey yok, 450 yaz.
Ya onlar ince. Şu mırmırları ne yazacaksın?
450 yaz abi. Ha, 450.
Mırmırları.
Abi biraz sen vereceğim. Bekleyin be abi.
Ne yazacaksın mırmırları?
Bak burada bir levrek var istersen. Şunları benim vereyim sana. En porsiyon bu.
Abi 50 lira.
Ya ikisini de zaten hediyesi verelim yanında yani.
O kadar çünkü 1,5 kilo.
Tartacağım. Ha?
1,5 kilo var bu. Al abi.
Yok. 1,5 kilo 450 lira.
500 veren kimdi?
He?
450.
Hepsi.
Abi kim? Mırmır 450 kim istedi?
Kimin balığı bu?
Ben istedim ya.
Bir numaraya.
Ha Mustafa'ya.
He.
Sabri mi?
450 tamam işte. 1,5 kilo. 1,5 kilo.
Sabri değil mi bu?
Tamam.